Bismillahirrahmanirrahim. Gece rüyamda gördüm. Anne vardı ya, o kırıntı yiyen. Burasıydı. Hadi bismillah. İnşallah çıkar, inşallah buluruz. Gel, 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 gel. Ya. <laughs> Kim bu biliyor musunuz bu? <laughs> Bakkalın önünde bekleyen var ya. Hey. Ne oldu? Nasılsın? Gel. <laughs> Gel, tamam, tamam. Tamam. Gel, gel. Gel, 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 gel. Gel. O abi sana kızar, gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel. Dün akşamdan kalan arkadaşlar, biz Aksaray'a mama, şey, tavuk almaya gidiyoruz. Gel. Gel, pis, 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 pis. Gel. <laughs> Hadi ye bakalım, afiyet olsun. Gel, gel.
Gel. Hatırladınız değil mi şeyini? He?
Nereden geliyorsunuz?
Ortaköy'den. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah iyilik versin. Çok şükür, çok şükür uğraşıyoruz. Gönüllüler. Evet. Bir tane anne var da kahverengi, ona bakıyorum. Gördün mü onu hiç? Biliyor musun sen onu? Görmedim. Tamam. İşin rast gelsin. Haydi Allah razı olsun. İnsanlar da var. Mutlu oldu. İşte bir şey söyleyecekti insan. Ödü kopuyor. <laughs> Böyle yerleşim yerlerinde çok kalmamaya çalışıyorum. Ya şey, anladınız mı? Ben biraz şeyimdir böyle, hani duygusalımdır, çabuk şey diyor. Ama abla iyi bir ablaymış, sağ olsun, Allah razı olsun. Mutlu oldu. <laughs> Niye bıraktın kendini hiç öyle şey? Peşimden geldi. Çoğu zaman böyle hani video yapmıyorum. Hemen döküyorum kaçıyorum, döküyorum kaçıyorum. <laughs> Bir insanın kapısında köpek varsa, kedi varsa korkma, o insan kötü insan değildir. Normalde o hani şey, ekmek bekleyen var ya, sonradan koşup gelen. Burada beklerdi. Demek ki oradan geçerken görmüş. Bak O anneye bugün yine bakacağım inşallah. Allah'ım nasip ederse. Ama buraya geldiğimde artık şey olur. Yani dönmüş olurum. Yani evime. Yani böyle aşağı yukarı 5-6 gibi olur. Ama bakacağım inşallah. Allah'ım nasip ederse. Yemek bulamamış, o çöpün orada yatan yavru bu da. Yo, o mu o? Yo, bilemedim ki. O olsa gerek. O çöpün orada yatan. Şimdi koşar gelirse bana o. Gel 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 gel. O. Gel, ne yapıyorsun? İyi misin? Gel. Gel bakayım gel. Gel. O çöpün kenarında yatan yavrum. O değil mi? Gel. Ben ona benzemiyor lan. Heh. Yok o değil lan. Ama orası bu. Hatırladınız değil mi? Yok o değil lan. Onun boynunda tasma izi vardı. O değil. O daha sakindi. Onun burnunda beyazlık yoktu. O şu mu? Yo. <laughs> Oğlum sizi yeni mi attılar lan? Ha? Gelme. Bunlar gidene kadar dağıtacağız inşallah. Allah nasip ederse. Orada da tavuk alacağız. Yok bunlar değil arkadaşlar. Gel. Gel. Kimsiniz siz? Ha? Hı?
Gel. Hı. Hadi bakalım. Ama çok sevimli bir yavru benziyor. Hadi. Çok acıkmış. Çok acıkmış. Yeni terk edilmiştir. Burası ilçenin dışı arkadaşlar artık. Yani köyün dışı. Burası Ortaköy'e bağlandı. Heh, hadi bakalım. Rabbime emanetsiniz. Suları var arkadaşlar. Her taraf su. Bu arka taraf su. Bu ilerisi su. Her taraf su bu. Özün içi su. Korkma, tamam. Evet, şöyle sadece tahmin ediyorum arkadaşlar. Şimdi belli olur zaten. Hadi bakalım, korkma. Yazık ya. Şimdi ne yapacaklar diye bana düşünüyor. Dur seveyim de. Korkma, tamam. Sadece şurup verecek. Veteriner amca bu çok şeker bir amca. Sana şurup verecek, tamam mı? He, iğne bile yapmıyor. Şurup. Gözle görülür kuruluk yok değil mi hocam?
Yok abi, kuruluk görünmüyor.
Demek ki tüfek saçması. Getireyim mi hocam?
Aynen abi.
Sana da geçmiş olsun. Tamam.
Köpek burada yatsın abi. Şeyse bir daha çekeceğiz ya.
Heh, yat. Heh. Tamam. Bismillah. Yat kızım.
Bir yere saçmayla vurulan köpeği attım Instagram'a, gördün mü bilmiyorum.
Hangisini?
Burada çektiydik ya. Ben de Instagram'a hiçbir şey atmıyordum.
Ha he hocam ya.
En son geçen sene atmışım. Kaç kişi beni aradı. Bu köpek nerede bulundu? Suç duyurusuna bulunalım, şöyle yapalım, böyle yapalım.
Bizim oraya her taraf şey.
He. Dedim demek ki yaptığımız işleri atsak.
Yani. Korkma tamam. Şimdi veteriner amca sana şurup verecek. Bir bakacak durumuna. Oldu mu? İnşallah mermi yoktur. Pişt. Tamam. İşte bu kadar şeyler ya. Mazlumlar ya. Ulan ne istersiniz şu gariplerden lan? Yok yok bu çok şeker amca. Şurup şurup. Ya iğne yok. O kedi azıcık yapmış ondan ağlıyor. Tamam tamam. <laughs> Ben buradayım.
Bu kedi de yanmış.
Yanmış. Nerede? Kuzum benim.
Sanayide bulmuşlar.
Vay be. İyi mi şimdi?
Güzel bir sıkıntısı yok çok şükür ya. Hayvan hastalanmış.
Hı.
Sıcağa yaklaşacağım diye gitmiş.
Ha.
Yanan ateşin yanında durmuş. Bütün tüyleri yanmış.
Vay kuzum vay vay.
Şimdi düzeldi.
Vallahi geçmiş olsun. Rabbim ona da şifa versin. Yanık zor.
Öyle abi.
Ha hocam bir de istiğfar ediyormuş bu. O yapar mı?
Yapabilir belki, zehirleme falan yaptıysa.
Ha o zehirlemiştir değil mi?
Belki öyle bir şey olabilir yani.
Anladım hocam.
Çok karşılaştığımız bir şey de değil ondan dolayı.
Hı. Hı.
Bir bakalım da. Bir tek bacağının olması iyi ama diğer köpeğin karaciğeri, böbreği hep paramparçaydı.
Sana da geçmiş olsun. Geçmiş olsun. He. Geçmiş olsun. Hocam yuvada bulabilir miyiz buna?
Vallahi geri götürelim diyorlar da istiyorsan birine verebiliriz abi.
Ha. Ha tamam hocam. Bu da aklımızda bulunsun.
Dışarıda bulmuşlar, iyileştirip geri dışarı bırakırız diye düşündüler yani.
İyiler. Sanayinin esnafı var ya genelde iyidir. Hadi bismillah. Ya tüfek saçması ya.
Evet abi.
Ben zaten görür görmez hocam kanından bildim zaten şeyden. Şu var her. Oo.
Of çok fazla abi ya.
Ya ondan oho. Vay uzun vay.
Küçük şu şey saçmalardan. Kuş avında falan sıktıkları saçmalar bunlar. Çok küçük saçmalar.
He. Vay kuzum vay vay kuzum vay. Hocam nasıl yapacağız bunu?
Abi bunu.